Gençler merhaba. Edebi akımlara devam ediyoruz. Dedik ya cepte bir konu vardan. Şimdi sıradaki akımımız gerçekçilik üçlemesi olan realizm. Bu üçlemede parnasizmi ve naturalizmi de devamında birlikte göreceğiz. Realizmin ön bilgileri açısından baktığımızda bu akımın deneysel bilgilerin e, ortaya çıktığı, bilimin etkin hale gelmeye başladığı on dokuzuncu yüzyılda romantizme tepki olarak Fransa'da ortaya çıktığını söyleyebiliriz. Bunun yanında akım Auguste Comte'un pozitivizm felsefesinden de etkilenerek oluşmuştur. Stendhal ve Balzac iki büyük Fransız yazar romanlarında, hikayelerinde realizmin en güzel ilk örneklerini okuyuculara sunmuşlar. Hatta Stendhal şurada belirtmiştim, Kırmızı ve Siyah adlı romanında realizmi şöyle tanımlar. Roman yolda yürürken yanınızdaki ayna gibidir. Bu ayna realizmin en önemli kodlarından bir tanesidir. Gustave Flaubert de Madame Bovary adlı romanıyla realizmin ilkelerini en güzel şekilde ortaya koyar. Hatta romantizmin önüne geçirir realizmi. Özelliklerine, ilkelerine geldiğimiz zaman arkadaşlar ne dedik? on dokuzuncu yüzyılda Fransa'da romantizme tepki olarak doğmuştur. Dediğimiz gibi bir tepki ekolüdür. Olanı, yaşanmış olanı olduğu gibi anlatır. Yani ayna gibidir. Gerçekçidir. Zaten adı üzerinde realiteyi, gerçekleri anlatır. Yazar çok iyi bir gözlemcidir. Evet, çok önemli özelliklerinden bir tanesi. Yazar çok iyi bir gözlemcidir. Yani nesneldir, objektiftir, tarafsızdır. Olanı olduğu gibi bizlere bir fotoğrafçı, bir, bir fotoğraf makinesi, bir ayna, bir kamera tarafsızlığıyla sunar. Bu akımın en önemli silahı betimlemedir arkadaşlar. Betimlemeler bakın burada da karşımıza çıktı. Klasisizmde de var, romantizmde de var ama romantizmde süstü. Burada betimlemeler herhangi bir süs değil. Kahramanın psikolojisini yansıtmak için en önemli silah olarak karşımıza çıkıyor. Yazar kahramanın çevresini, ortamını, mekanını bizlere bütün ayrıntılarıyla tasvir ediyor, betimliyor ve biz mekanla kahraman arasındaki psikolojik bağı kurmuş oluyoruz. Konular günlük hayattan alınır. Günlük hayattaki e, sıradan insanlar kahraman olarak seçilir. Bakın kahramanlar sıradan, konular günlük hayat arkadaşlar. Başka önemli özelliği de biçim güzelliği, biçim kusursuzluğu. Yani eser bu yönüyle e, klasisizme onu benzetebiliriz. Sade, yalın bir dil ve anlatımı vardır. Dili vardır bu akımın. Klasizm ve romantizmin yapaylığından uzaklaşılır.
Olanı olduğu gibi anlatır. Bakın şöyle bir karşılaştırma yapabiliriz. Klasisizm ideal insanı, evrensel insanı soyut manada oluşturmaya çalışırken, anlatmaya çalışırken romantizm insanı tek yönlü yine duygularıyla, hayalleriyle, öbürü aklıyla, mantığıyla, duygu ve hayalleriyle, bu da insanı gerçekler var kardeşim diyor. Olanı, insanı, olayları olduğu gibi aktarıyor. Yazar bir bilim adamıdır. Dedik ya deneysel bilimler. Anketçidir yazar. Belgelere dayanır. Yani bir bilim adamı anketler yapar, sorular sorar, çevreyi tanır, o çevreyle ilgili belgeleri alır ve romanını bu araştırmaları sonucunda oluşturur. Yazar doğayı olduğu gibi kopyalar, olaylar arasında neden sonuç ilişkisini kurar. Yazarımız bu akımda öne çıkan iki tane tür vardır arkadaşlar. Bunlardan birisi roman, diğeri de hikayedir. Zaten bu akımın şiirdeki karşılığına daha sonra anlatacağız. Parnasizm diyoruz. Bakın Parnasizmin en önemli, belirgin özelliği realizm içinden çıkar, sadece şiirde etkili olan bir edebi akımdır. Realizmin sanat anlayışı ise yine klasisizme benzerlik göstererek sanat için sanat anlayışı hakimdir. Şimdi bu akımın kodları diye nelerdir diye baktığımız zaman akımın kodlarında şunları görüyoruz arkadaşlar. Yine on dokuzuncu yüzyılı görüyoruz. Ee, bu akım içerisinde gerçekçilik, gerçekler kodlardan bir tanesi. Peki e, tarafsızlık. Evet, tarafsızlık burada çok önemli. Nesnellik, duygular katılmaz. Gerçekler tarafsız olarak nesnel bir şekilde bize sunulmaktadır. Burada betimleme çok önemli bir yer alır. Etkindir. Yani şöyle yazalım. Etkin bir betimleme var. Bu betimlemeler yapılırken yazar çok iyi bir gözlemcidir. Gözlemler bu akımda yine betimlemeler için çok ayrı bir yer tutuyor. Yazarımız bir bilim adamıdır. Bu bilim adamı aynı zamanda anketçilik yapar. Anketçidir. Şöyle üç tane kavram yazacağım arkadaşlar. Dört tane. Bunlar da paragraf içerisindeki önemli kodlar olacak. Bunlardan biri ayna, diğeri fotoğraf makinesi. Bu e, akımı sembolize eden ifadelerdir. Ve kamera. Yani yazar bu aletler gibi ne olmak zorundadır? Tarafsız, nesnel olmak zorundadır arkadaşlar. Neden sonuç ilişkisi burada belirtmiştim. Betimleme silahımızdır demiştim. Sıradan insanlar burada var. Evet, biçim kusursuzluğu bir diğer kodumuz olarak karşımıza çıkmaktadır. Şimdi şu kodları bir toparlayacak olursak: gerçekler, tarafsızlık, nesnellik, etkin betimlemeler, gözlemcilik, bilim adamlığı ama bu bilim adamı anketçi. Naturalizmde bilim adamı tutanakçı. Ee, buradaki ayna, fotoğraf makinesi, kamera gibi kavramlar realizmin e, paragraf içerisindeki önemli kodlarıdır ve realist yazarlar biçim kusursuzluğuna da çok ayrı bir yer verirler. Edebi akımlardan realizmi anlattık. Şimdi sırada naturalizm var gençler. Naturalizm baktığımız zaman adı üzerinde olan bir edebi akım, natural yani doğal. Türkçe karşılığımız doğalcılık. Bu akım on dokuzuncu yüzyılın sonlarında Fransız Hippolyte Taine adındaki bir felsefecinin ortaya attığı determinizm. Arkadaşlar bakın bu çok önemli. Determinizm anlayışına dayanır. Kısaca determinizmi bilmenizde çok büyük fayda var. Determinizme göre şöyle bir felsefi anlayış var. Belli sebepler belli sonuçları doğurur anlayışıyla naturalizm oluşturulmuş arkadaşlar. Yani burada ne demek isteniyor? Hani deneylerde, laboratuvarda e, tepkimeye belli maddeler, aynı maddeler girer ve aynı sonuçlar çıkar ya. Romancı da naturalizmde tam bir bilim adamı anlayışıyla toplumu bir laboratuvar olarak görüyor e, bu, ve bir deney yapıyor. Bu deneyde kahramanını inceliyor, kahramanını çevresiyle, soya çekimiyle, genetik özellikleriyle değerlendiriyor ve diyor ki belli çevrelerde, işte gecekondu semtlerinde ya da yeraltı dünyasının içinde doğmuş, büyümüş birisinin e, sonuç olarak da aynı yaşam şartlarıyla hayatına devam edeceği anlayışına dayanıyor. Peki bu akım daha sonra Goncourt kardeşler tarafından belli bir ilk roman örneğiyle karşımıza çıkartıyor ama bizim en önemli naturalistimiz deneysel roman serisiyle yirmi romandır bu, Emile Zola'dır arkadaşlar. Yani naturalist romancı o toplumla, yani romanını yazacağı çevreyle gidip iç içe yaşıyor. Oradaki ailelerin maddi durumları, yaşam şartları, kültürel değerleri, hayata bakışları, genetik yapıları, soya çekimleri gibi birçok noktada tutanaklar tutuyor. Yani bir deney yapıyor ve bu deneyin sonucunda romanını kaleme alıyor. Özellikler olarak baktığımızda bir, on dokuzuncu yüzyılın sonlarında Fransa'da determinist anlayışın edebiyata uygulanmasıdır. Bu naturalizmin tanımıdır. İki, tepki ekolü değildir. Arkadaşlar değildir. Yine bakın ikinci tepki olmayan ekolümüz bir klasisizmdi. Bir de naturalizmimiz var. Neyin uzantısıdır? Realizmin bir ileri safhasıdır diyebiliriz. Toplum naturalistlere göre büyük bir laboratuvar, insan deney konusu, sanatçı da bilgindir. Yani bilim adamıdır. Mekanlar iç karartıcı, gecekondu semtleri, yani alt tabakanın, ezilen tabakanın, yoksul tabakaların, e, yeraltı dünyalarının mekanlarıdır. Yazar bilim adamıdır dedik. E o zaman nesneldir. Duygularını eserine asla katmaz. İyi bir tutanakçıdır. Bakın gözlem naturalistler için yeterli sayılmıyor. Realistler için gözlemcilik yeterlidir ama naturalistler gözlemin ötesine geçerek yaptıkları araştırmaları aynı bir bilim adamı gibi tutanak altına alırlar ve bu tutanaklarından yararlanarak romanlarını kaleme alırlar. Soya çekim, genetik ve çevre üç önemli özelliğe sahiptir. Bunlara çok önem verilir. Biraz önce bunları kısaca anlattım. Çok güçlü betimlemeler yapılır. Kahraman psikolojisini en iyi şekilde verecek betimlemeleri görürsünüz. Üslupta kaygı söz konusu değildir. Çünkü burada sokak dili, bakın realizmden ayrılan yönlerinden bir tanesidir bu. Sokak dili, soya çekim ve genetiğe önem vermesi, tutanakçı olması, deney konusu yapması ve toplum bir laboratuvar olarak görmesi realizmden ayrılan en belirgin yönleridir. Argoyalara da eserlerde çok yer verilir çünkü alt tabaka tam bir kötümserlik hakimdir naturalizmde. Alt tabaka insanlara yönelilir. Yoksullar, aynaşlar, uyuşturucu kullananlar, morfin alanlar, çünkü bunların bu tabakalarda çok fazla yeri vardır. Bu kahramanlardan da çok fazla yararlanır arkadaşlar. Eserlerde bir tez, antitez, yani bir teze dayanır ve bu tez eserlerde savunulur ve açıklanır. Yine realizmden karşılaştırma yapacak olursak farklarından biri de sanat toplum içindir anlayışını benimserler arkadaşlar. Şimdi kodlara bakacak olursak on dokuzuncu yüzyılın sonu dedik. E, tepki değil. Bu önemli bir özelliği, kodlardan bir tanesi naturalizmi bize veriyor. Bunun dışında arkadaşlar bilgin, yani yazar bir bilgin, toplum laboratuvar. Ee, burada bir deney yapılıyor. Bu deney sonucunda da e, ne ortaya çıkıyor? Tutanaklar tutuluyor. Tutanak önemli. Soya çekim çok önemli. Yani genetik yapıya, çevre ve güçlü betimlemeler burada çok önemli bir yere sahip gençler. Evet, dilimiz sokak dili.
bu akımda ve toplum için sanat anlayışı dedik. Daha çok roman türü naturalizmin en fazla kullandığı edebi tür olarak karşımıza çıkıyor. Tekrar kodlarımızı ifade edelim. on dokuzuncu yüzyılın sonu, realizmin uzantısı tepki değil, yazar bilgin, laboratuvar, deney, tutanakçı yazarımız, soya çekim, genetik yapı, çevre tasvirleri, güçlü betimlemeler, sokak dili, toplum için sanat ve roman türü bu akımın en önemli kodları olarak karşımıza çıkıyor. Paragrafta bu kodları gördüysek ne yapıyoruz? Naturalizmi işaretliyoruz gençler. Gençler şimdi de karşılaştır, netleştir diyoruz ve kısaca temsilcilerden de bahsedeceğiz. Şimdi realizm ile naturalizmi aslında ikisi de gerçekçilik ama farkları var. Bunları kodlarla karşılaştıralım ve bu kodlar yine işinizi kolaylaştırsın. Realizm kelime anlamı olarak gerçekçilik, naturalizm ise naturalden geliyor, doğalcılık arkadaşlar. E, Realizm on dokuzuncu yüzyılın ikinci yarısında ortaya çıkarken naturalizm bilimin daha da ilerlemesi sonucunda on dokuzuncu yüzyılın sonunda ortaya çıkıyor. Realizmde yazar bir bilim adamı, naturalizmde bir bilgin, yani laboratuvardaki bir bilgin. Realizmde bilim adamı olan yazar iyi bir gözlemci, ancak naturalizmde gözlemin ötesine geçerek bir deney yapıyor bu bilginimiz. E, realizmde ya bilim adamı, gözlemci olan yazarımız anketler düzenliyor. Naturalizmde ise tutanaklar tutuyor arkadaşlar. Her ikisinde de çok güçlü betimlemeler mevcut. Dilleri farklı. Realizmde sade, yalın ama titiz bir üslup, kurallar içerisinde bir üslup varken naturalizmde çok büyük bir fark olarak sokak dilini, argoyu görüyoruz. Realizm Auguste Comte'un pozitivizmine daha çok dayandırılırken naturalizm Hippolyte Taine'ın determinizmine dayanmaktadır. Realizmde bir roman türü olarak bahsettiğimiz türümüz, naturalizm ise deneysel roman diye tezli ve bu tezi ortaya koyan bir roman olarak karşımıza çıkıyor. Temsilciler dediğim gibi arkadaşlar en önemlilerini bilmeniz lazım. Burada çok güçlü isimler var. Stendhal, Balzac, Flaubert, Dostoyevski, Tolstoy, Çehov, Steinbeck, Hemingway, Dickens gibi. Yani çok güçlü. Burada bakın Fransız üç isim. Stendhal, Balzac, Flaubert, ee, yine Rus, Dostoyevski, Tolstoy ve Çehov'u görüyoruz. Türk Edebiyatı'nda realizm çok etkili olmuş. O yüzden Tanzimat'ta ilk realist romanı yazan Recaizade Mahmut Ekrem, romantizmden realizme geçiren Sami Paşazade Sezai, daha sonra Milli Edebiyat ve Cumhuriyet'in ilk yıllarında Yakup Kadri, Refik Halit Karay, Halide Edip, Reşat Nuri, Ömer Seyfettin gibi isimler realist anlayışlı eserlerini yazıyorlar. Naturalizmde temsilciler ise çok fazla değil. Bizim edebiyatımıza etkisi oldukça az.
En ünlü naturalistimiz Emile Zola yirmi serilik deneysel roman serisi yazıyor. E, hatta burada küçük bir anekdot da vereyim. Emile Zola'nın Germler'ini okursanız siz o yer altındaki kömür madenlerindeki işçilerin e, nefes alıp verememe anını okurken hissettiğinizi bu kadar güçlü betimlemeler yapabildiklerini de görürsünüz. Maupassant yine olay hikayecinin öncüsü. Bakın olay hikayecimiz naturalist, durum hikayecimiz realist anlayışla karşımıza. Biri Fransız, biri Rus. Bizde de Tanzimat'tan Abizade Nazım birkaç eserinde naturalist izler görüyoruz. Ve yine Servet Fünun dönemi bağımsız ismimiz Hüseyin Rahmi Gürpınar'ı naturalizmden etkilenen isimler arasında görüyoruz. Şimdi bu güzel kodları kısaca tekrar edip bitirelim. Gerçekçilik, doğalcılık, on dokuzuncu yüzyılın ikinci yarısı, on dokuzuncu yüzyılın sonu. Bilim adamı, bilgin, gözlemci, deneyci, anketçi, tutanakçı, güçlü betimleme, çok güçlü betimleme, sade, yalın, titiz üslup, sokak dili, argolar, pozitivizm, determinizm, roman, deneysel roman. Bu kodları aklınızda tuttuğunuzda, üçünü beşini bile tutsanız Ö S Y M'de çıkacak soru cepte diyoruz. Ve böylece bu konuyu da çok iyi anlattığımızı ve sizin de bu konuda başarılı olacağınıza inanıyorum. Gençler, Parnasizmle devam ediyoruz. Gerçekçiliğin üç e, yönü var. Bir, çıkışı olan realizm, roman ve hikayede etkili. İki, aşırı gerçekçilik, doğalcılık, naturalizm. Üç, realizmden hareketle şiirde karşımıza çıkan gerçekçilik. Bu çok önemli tarafı Parnasizm. Parnasizm şiirde gerçekçilik. on dokuzuncu yüzyılın ikinci yarısında, yani realizmle aynı dönemlere denk gelir. Çağdaş Parnas dergisi etrafındaki yazarlar tarafından Fransa'da ortaya çıkmış ve sadece şiirde etkili olan bir edebi akımdır. Özelliklerine gelecek olursak tekrar vurguluyorum, sadece şiirde gerçekçiliktir. Eski Yunan ve Latin mitolojisine hayranlık duyulur. Birçok yönü klasisizme benzemektedir. Egzotik konular, yani uzak şehirler, ülkeler, mekanlar e, Parnasyenlerin çok ilgisini çeker. Üslupta, biçimde çok titizdir. Çok titizdir ve o yüzden ona, o şairlere, Parnasyenlere kuyumcu titizliğiyle çalışan şairler denir. Bilirsiniz ki kuyumcular ince ince altını işlerler. Onlar da ince ince şiiri işliyorlar. Biz Parnasizme tasvirci şiir diyoruz. Biz Parnasizme tablo gibi şiir ya da tablo altına şiir yazan şairler ve anlayış diyoruz arkadaşlar.
Bu durumda bolca tasvir, olanı olduğu gibi anlatan şiir anlayışında lirizmden, yani duygudan, coşkunluktan uzaklaşılır. Ee, tabii şuraya yazalım. Peki Parnasizm bir tepki midir? Evet, tepki ekolüdür. Kime tepkidir Parnasizm? E, duygusal şiir olan romantizme tepkidir. Bu yüzden lirizm, lirik şiir romantizmde, lirizmden uzaklaşan, duygu yerine düşünceyi temel alan şiirdir Parnasyen şiir. Bu yüzden ona biz felsefi şiir adını da veriyoruz arkadaşlar. Parnasyenler şiirleriyle seçkinlere hitap ederler ve saf şiire ulaşmak isterler. Yani sıradan insanlar Parnasyen şairlerin şiirlerini anlayamayabilirler. Onlar belli bir şiir dili oluşturmuşlardır kendine has ve bu dili anlayabilecek insanlara hitap etmektedirler. Parnasyen şair nesneldir, düşüncelerini ortaya koyar, betimlemelerini yapar, duygularını işin içine katmaz. Böylece nesnel bir anlayışı var. Işık, gölge, renk ve çizgilerle güzel şiire ulaşmak istenir. Bu saf şiirin bir özelliğidir zaten. Karamsarlık Parnasizmde yine hakim olan bir duygudur. Sone nazım şekli Parnasizmde en çok kullanılan nazım şekli olarak karşımıza çıkmaktadır. E böylece sonuç olarak Parnasizm sanat için sanat anlayışını benimsemektedir. Kodlara bakacak olursak gençler, bir, on dokuzuncu yüzyılın ikinci yarısı. Evet, realizmle aynı zaten. Tepki ekolü. Neye tepki? Romantik şiire. Bir tepki ekolü Parnasizm. Parnasizmin diğer özelliklerine baktığımızda en önemlisi şiirde gerçekçilik. Evet, zaten paragrafta bunu gördüğünüz anda arkadaşlar hemen Parnasizmi yapıştırabilirsiniz. Üslupta titiz, e, kuralcı, ritme önem veriyor, ritim e, ve aynı zamanda tasvirci şiir, aynı zamanda felsefi şiir, çünkü düşünce ağırlıklı bir şiir anlayışını bu edebi akımda görüyoruz arkadaşlar. Sone nazım şekli sıkça bu şiir türünde kullanılmış. Karşımıza sone nazım şeklini görüyoruz ve karamsarlık yine Parnasyenlerin önemli duygularından bir tanesidir arkadaşlar. Yine kodlarımızı sıralayacaksak burada en önemli kodlarımızın şiirde gerçekçilik olduğunu, romantik şiire tepki olduğunu, e, tasvirci şiir, e, felsefi şiir, egzotik şiir, buraya bir de bunu ekleyelim. Egzotiktir Egzotik şiir. Şiirde ritim, şiirde biçim, şiirde üslupta titiz, kuyumcu titizliğini ne yapıyoruz? Bu kodda yine ekleyelim buraya. Kuyumcu titizliği de Parnasyenlerin en önemli kodlarından karşımıza çıkıyor. Bir tekrar geçecek olursam on dokuzuncu yüzyılın ikinci yarısı romantizme tepki, şiirde gerçekçilik, üslupta, biçimde titiz, kuralcı, ritme önem veriyor, tasvirci şiir, felsefi şiir, düşünce önemli duygulardan çok. Sonra nazım şekli sıkça kullanılıyor. Egzotik mekanlar, uzak şehirlere özlem var ve kuyumcu titizliği Parnasizmin en önemli kodları arasındadır.